Şekil 1'deki ABCD ikizkenar yamuk biçimindeki kağıt AE ve BF boyunca katlanarak tekrar bir ikizkenar yamuk elde edilmiş. Burada katlanan bölgeleri tekrar açalım bakın. Burayı uzattık. B'den birleştirirsek burada CB doğrusunu aynı şekilde bakın uzattık. A'dan birleştirirsek burada da AD doğrusunu elde etmiş oluruz. Burada kat çizgilerimiz simetri eksenleri. Bakın katladığımızda bu kenar buraya, katladığımızda bu kenar buraya gelmiş. Tekrar ikizkenar yamuk oluştuğuna göre o halde DE ile FC de birbirine eşit olacaktır kenar alanı bakın. Katladığımızda bu kenarlarda bakın buraya geldi. Bu durumda ortadaki EFK üçgeni bir ikizkenar üçgen. O üçgeni bakın buraya çıkarırsak tabanının 3 olduğunu görüyoruz ve kenarlar birbirine eşit oldu. DC 8 olduğundan buralara 5. 5 bölü 2. Bakın burası da yine 5 bölü 2 oldu. O halde tabana dikme inersek tabana çizilen yükseklik tabanı eşit ayırır. 3 ise buralar 3 bölü 2'şer. Pisagor'dan burayı 2 olarak buluruz. O halde bu üçgenin alanı taban 3, yükseklik 2 bölü 2'den 3 olur. Buradaki yüksekliğimizin 2'ye eşit olduğunu gördük. Bakın burası 2. Yüksekliğimizi tamamlarsak aşağıdaki üçgenin yüksekliğine bakın A dersek. Bu durumda yamuğun yüksekliği A artı 2 oldu. D ve C köşelerden yükseklikler çizersek bu yükseklikler de A artı 2'dir. Bakın bu kenarda B diyelim. İkizkenar yamukta köşelerden dikme indiğimizde ayrılan parçalar eşit. DC 8 ise burası da 8. 20'den geriye 12 kaldı. Buralar 6'şer. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak 6'nın karesi artı A artı 2'nin karesi eşittir B'nin karesi. Şekil 2'ye baktığımızda taban 20 ise bakın ikizkenar tabana dikme indik 10'u. ADB ise AK burası da B. Tekrar bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. Pisagor bağıntısı uygularsak A'nın karesi artı 10'un karesi eşittir. Tekrar B'nin karesi. Burada işlemleri yaptığımızda A'yı 15 olarak buluruz. A burası 15. Bu durumda AKB üçgenin alanında taban 20, yükseklik 15 bölü 2'den 150. Bakın 150 burada var. Yukarıdaki mavi küçük alanımızda 3'tü. Topladığımızda 150. Cevap C seçeneği. Şekildeki eşkenar üçgenin bir kenarı ikizkenar dik üçgenin hipotenüsüne eşit. O halde A dersek burası da A. Yüksekliğin 6 olduğunu görüyoruz. O halde bakın buradan yükseklik inersek burası da yine yükseklik. 6 yine aynı şekilde yükseklikler 6. Paralel doğrular arasında yükseklikler sabit. 30 60 90 üçgeninde 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3. Bakın burası da 2 kök 3. O halde araya A eksi 4 kök 3 kaldı. Karşısı burası da A eksi 4 kök 3'tür. 45'in karşısı 6 ise ikizkenar dik üçgen burası da 6, burası da 6. O halde araya A eksi 12 kaldı. Karşısı bakın burası da A eksi 12 oldu. Bizden ise yamukların alanları fark isteniyor. Sarı yamuğun alanı alt tabanı A, üst tabanı A eksi 4 kök 3.
Bölü 2 çarpı yüksekliğin 6 olduğunu görüyoruz. Eksi diğer yamuğa bakalım. Alt tabanı A, üst tabanı A eksi 12 bölü 2 çarpı yükseklik. Bakın yine 6. Buradan 2 ile 6'lar sadeleşti. Bakın buralarda 3'er kaldı. AA 2A çarptığımızda 3 ile 6A eksi 12 kök 3 oldu burası. Eksi. Burası da bakın 6A eksi 36 oldu. Çıkarttığımızda 6A'lar gider. 36 eksi 12 kök 3 olduğunu görürüz. Cevap E seçeneği. Sorumuzda yamukların alanları toplamı isteniyor. Sarı yamuğun tabanları 6 12. Bakın burası da 8. 6, 8, 10 üçgeninden burası 10 oldu. Yamuğun karşılıklı kenarları paralel olacağından yöndeşlikten bakın bu açılar kendi arasında. Yöndeşlikten bu açılar da kendi arasında eşit olur. Bu durumda içerideki üçgenle büyük üçgenin benzer üçgenler olduğunu görüyoruz. Noktanın karşısı küçük üçgende 6, büyük üçgende 12. Çizginin karşısı küçük üçgende 8 iken büyük üçgende gördüğü kenarda x dersek x buradan bakın 16 olur. Yamukların alanlarının toplamını bulmak için büyük üçgen alanından içerideki küçük üçgen alanını çıkarırız. Büyük üçgen alanı 16 çarpı 12 bölü 2 eksi küçük üçgen alanı da 8 çarpı 6 bölü 2'dir. Buradan 96 eksi 24 72 eşit. Cevap E seçeneği. Sorumuzda MP uzunluğu isteniyor. Şeklimiz ikizkenar yamuksa köşe noktalardan bakın tabanlara dikmeler indiğimizde ayrılan parçalar birbirine eşit olur. Ortası dikdörtgen olduğundan 10. 16 ise geriye 6 kaldı. Bakın buralar 3'er. 3, 4, 5 üçgeninden yükseklikte 4 olur. O halde bakın buradan dikme indiğimizde yükseklik 4, burası 5, burası da 3. O halde bu doğruyu buradan bakın tabana doğru inelim. Bu doğruyu da doğrusal olarak uzatalım. Aynı şekilde bakın AC'den uzattık ve M'den buradan tekrar bir dikme indiğimizde biz bu yüksekliğin 4, bakın buranın da 5 olduğunu biliyoruz. Burası da 3. Ortası dikdörtgen olduğundan bu açı 90. Açılar yazılacak olursa AB diyelim 90. O halde burası A. Tekrar bakın burası B olur. Ve yamuğun üst tabanı 10'du. Bu durumda oluşan üçgenler benzer üçgenler. 90'ın karşısı 5. 90'ın karşısı diğer üçgende 10. B'nin karşısı 3. Diğer üçgende B'nin karşısında x dersek x buradan 6'dır. Bakın burası 6. 6, 8, 10 üçgeninden burası da 8 olur. Diğer üçgende bakın bunun benzeri olduğundan o halde burası 6. Burada bir dikdörtgen oluştuğunu görüyoruz. O halde buradaki kenar uzunluğumuz 22 ise MP de buradan 22'dir. Cevap C seçeneği.